Bismillahirrahmanirrahim. Ay, ay çok iyi.
Hepinize <laughs> bugün Aslı Yaren'le birlikte yolculuk vlog çekiyoruz ama ne yolculuğu?
Merhaba arkadaşlar. İtalya yolcu.
İtalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Aslı Yaren ilk defa uçağa binecek. Hazır mısın?
Evet. Evet.
<laughs> Aslı Yaren'in hocaları da orada. Koş hocalarının yanına gidelim. Koş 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 koş.
Hocalarımın yanına.
Şimdi size hocaları da tanıştıracağız, tamam mı?
Bakın Doğa Hoca.
Bu Doğa arkadaşı. Bu
Merhabalar
Hoca.
Oğuzhan <laughs> Hocamin.
arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Oğuzhan Hoca ve Hocamin. <laughs> Yani Mesut hocamız. Arkadaşlar biz öyle grup halinde gidiyoruz İtalya'ya bugün. Hazır mısın Doğacığım?
Evet, çok çok çok.
Her şey çok güzel olacak. İlk kez uçağa bineceğiz bu arada. Yani ben bindim ama Aslı Yaren ilk kez binecek.
Ben 12 yıl sonra ben de küçükken bindim sadece.
Aslı Yaren bir şey soracağım. Heyecanlı mısın?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım. O zaman herkes hazırsa.
Ay o ne? Uçmak uç.
Ana çekirge ne bu? <laughs> Aslı Yaren şuna bakın. <laughs> Herkes hazırsa bir şey söyleyeceğim Aslı Yaren.
Kanadı kopmuş herhalde garibanın.
İtalya'da çok vlog gelsin mi? Çok video gelsin.
Gelsin tabii ki de gelsin. Gelsin çok.
Abur cuburlar falan gelsin değil mi?
İtalya'da pizza yemede pizza.
Evet. O zaman herkes hazırsa videomuz başlasın.
Başlasın.
Arkadaşlar şimdi <laughs> Mesut Camin hocamıza ne yedireceğiz? Alman cipsi. Çok acı. Dikkat edin hocam. Evet.
<laughs> Gözleri benim.
Bayağı acı.
Anne şunu verir misin?
Ve mavi oluyorsunuz.
Anne su verir misin?
Aslı Yaren'den şu an. Şimdi Oğuzhan Hoca'ya da verin.
Doğa
<laughs> Şimdi valizlerimizi vermeye gidiyoruz içeriye.
Ben de.
Yaren. <laughs> Heyecanlısın. Evet arkadaşlar şu an uçuşumuza 4-5 saat falan var.
Evet. Evet. Daha çok var.
Havaalanına geldik. Evet, havaalanının içerisine girdik.
Ay Burger King yemek eating yapalım.
Valizlerimizi, <laughs> yemeklerimizi diyorum ya. Şeylerimizi teslim edeceğiz şimdi, valizlerimizi. Şimdi biz bagajlarımızı vermek için şeye geldik arkadaşlar. Dış hatların oraya geldik. Evet. <laughs> Hazırım. Heyecanlı mısın aşkım?
Evet.
Ben çok heyecanlıyım. Arkadaşlar şimdi biraz bekliyoruz. Yaren kendine ne aldı?
Milkshake. <laughs> Evet.
Bakayım tadı güzel mi? Baktın mı tadına?
Hı hı.
Ben de bakabilir miyim azıcık? Çok merak ettim. Çok güzel. Şimdi şöyle pullarımızı aldık arkadaşlar. Pasaportlarımızı göstermeye gideceğiz. Burada çok güzel şeyler var biliyor musunuz? Size göstereceğiz şimdi.
Arkadaşlar şu uçakların büyüklüğüne bakar mısınız?
Benim tahmin ettiğim gibi hiç değil arkadaşlar. Çok büyükler, aşırı büyükler.
Arkadaşlar insanla kıyaslayın.
Evet bak şurada.
İki tane. <laughs> Bakar mısınız? Çok büyük.
Yani
Arkadaşlar hayatımda çok mutlu olacağım.
ilk defa <laughs> evet, telefonu nereye alıyoruz? Uçak modu. <laughs> Şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar. <laughs> Şimdi uçağa doğru gidiyoruz. Çok heyecan verici. Şu an arkadaşlar ben hangisine?
Uçağa mı bineceğiz acaba?
O değil. Türk Hava Yolları'na bineceğiz şu an.
Merak ettim. Var ya, hep buradan geçmek istemişimdir.
<laughs>
Aslında kaybolacağız.
Kaybolmayız ne? Bu şu an arkadaşlar uçağı buraya böyle şey yapıyorlar. Yapıştırıyorlar. <laughs> Şu an uçağın içine girmiş bulunmaktayız. <laughs> Arkadaşlar.
Bu ne ya?
Aslıyorum. Arkadaşlar uçağa bindik şu an. Ve gitmek üzereyiz.
Ben anne.
Bunlar ne ya?
Şey kulaklık.
<laughs> Evet, çok heyecan verici.
Oğlum bedava kulaklık veriyorlar.
Kapılarımızı kapatıp motorumuzu çalıştırmayı planlıyoruz. Hepinize kendi değerli ekibim ve Türk Hava Yolları'nın uçuşlar dilerim. Ladies and gentlemen, stand the UK, welcome aboard the captain speaking. My name is Yunus Emre Öztürk and my colleague Captain Ahmet Seyit. Currently we with flight TK 1375 from Istanbul to Palermo. Our planned flight time will be 2 hours 6 minutes and approximately 38,000 feet. We expect to closing our doors and starting our engines within a few minutes on behalf
Evet, şimdi hareket ettik.
Anne birazdan burada değil. Burada olacağız.
Evet yani çok haklısın. Sana katılıyorum.
Değil mi? Birazdan var. Oh my god.
Çıkıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay, ay çok iyi.
Kalktık. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeklerimiz geldi.
Ne? Ne?
<laughs> Aslı.
Arkadaşlar şimdi yemek yiyoruz.
Yemek yiyoruz arkadaşlar şu an. Yiyeceğiz.
Bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi menü olarak böyle.
Şöyle. Bu arada mikrofon taktık arkadaşlar. Ses artık iyi gelecek.
Evet.
<laughs> Şimdi şöyle bir mantarlı. Sen normalde sevmezsin ama güzel olmuş herhalde, değil mi? Şu an.
Mantarını yemeyeceğim. Ben mantarı hiç sevmiyorum.
Şimdi yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Ama çok güzel olmuş makarna. Anne makarna çok güzel.
Ya afiyet olsun aşkım. Şu an aşırı karnımız acıkmış.
Çok iyi.
Ve çok iyi geldi gerçekten. Acıkmışsın.
Çok acıktım hem de.
Ama zaten tok olsam da yerim.
<laughs> Çok güzel.
Çünkü çok güzel.
Arkadaşlar şimdi iniyoruz artık değil mi Aslı yani?
Evet, artık inmeye geçtik. <gasps>
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ay.
Arkadaşlar şu an yurt dışındayız.
Yani İtalya'dayız, evet. Neresiydi? Parmelo muydu burası?
Bilmem.
Parmelo mu ne, öyle bir yer. Şu an inmeye tam tamına kaç dakikamız kaldı size söyleyeyim mi? Söyle Aslı Yaren, kaç dakikamız kaldı?
Ben satranç oynuyorum. Hiç bilmiyorum.
Şu an bir iki dakika içerisinde ineceğiz İnşallah.
Evet.
Ve aşırı yakınız şu an.
Ben değilim.
Aslı Yaren. <laughs> 1, 2 ve çok güzel ineceğiz. Bak aşırı güzel ineceğiz şimdi. Ve hazır mısın?
Evet.
Korkmama, tamam mı şu an?
Evet.
Şu an korkmaman gerekiyor ve indik. Hadi şimdi bak ne yapacağız biliyor musun Aslı Yaren?
Ne yapacağız?
Şimdi alkışlayacağız. Bakın arkadaşlar uçak kanatlarını açtı şimdi orada. Durmak için.
Açık değil mi? Bilmiyorum.
Hayır bak uçak şurada kanatlarını açtı. Gördün mü? Durdurmak için bizi. <laughs> Bak şimdi ne yapacaklar biliyor musun?
Ne yapacağız?
Alkışlayacaklar.
Neden?
Çünkü bizi indirdiği için.
Geçmiş olduğunu umuyoruz.
<laughs>
Emniyetiniz için kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen yerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz.
Anne. Bak.
Uçak park pozisyonuna ulaştığında
Allah razı olsun.
Ve indik indik.
Arkadaşlar, now we are at the Italy.
<laughs> Ya bakar mısınız? Şu an İtalya'dayız arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Çok güzeldi yolculuğumuz değil mi?
Evet.
Hiç beklediğimiz gibi olmadı, korkmadık da.
Evet arkadaşlar.
Bayağı iyiydi yani. Umarım yani siz de buralara kadar gelirsiniz değil mi?
Ben korkutmadım sizi.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Evet, Oğuzhan Hoca bizi çok korkuttu.
Hayır
Değil mi?
Evet ha.
arkadaşlar, şaka yapıyor. Sizi kandırıyorlar.
Hayır, şaka yapmıyoruz.
Adımı kötülüyorlar.
Hayır öyle bir şey yok. Şöyle deniz var arkadaşlar, denize düşüyoruz falan dedi değil mi kızlar, doğru mu?
Evet.
Tam yapışmalık dedi.
Evet.
Ama çok korktular. Ben yani birazcık eğlenmek istedim.
<laughs> Ya tabii tabii.
Suçum mu?
Biz yalnız aynen.
Birazcık. Ben de yastık attım.
<laughs> Biz bayağı korktuk.
Hocam korkma sebebimiz.
<laughs>
Arkadaşlar şu an biz İtalya'ya geldik. Annem lütfen bol bol video çek.
Arkadaşlar biz şimdi geldik, evet burada otobüse bineceğiz. İtalya'nın farklı bir yerine gideceğiz. Orada da bir sürü size dans vloglar çekeceğiz.
Evet.
Bu dans vloglar çok değişik olacak değil mi Aslı Yaren?
Evet bence de.
Yani izlediğiniz en güzel dans vloglardan diyebiliriz değil mi? Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir.
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bye bye. Biz de çok seviyoruz. Bye.